Kediler, kediler, kediler. Haksız yere kuşları, kedileri parçalayanları, işkence edenleri paylaşanlar Facebook'ta. Duydun mu kedi? Onlar belediyelere, polislere şikayet ediyorlar ama o polisler de onları bulmuyor. Her il, her ilde var kedi, köpek işkence eden tipler. Onlar bizim karşımıza çıkmasın kediler. Anladın mı? İşkencenin cevabı işkence olur bizde. Evet kedi. Onlar kedi, köpek işkence etmesini seviyorlarsa biz de öyle çakalların boynunu, kulağını koparıp ezmesini seviyoruz. Bravo kedi. Onlar kedilerin, köpeklerin sırtından, kuyruğundan ip geçirmesini biliyor ya. Ben de onların gözlerini, kulaklarını parçalamasını biliyorum. Bravo kedi. O çakallar bana denk gelmesin. Gerekirse arabayla bile ezerim. Onun için araba kullanmıyorum zaten. Arabayı tank gibi kullanırım valla. Onun için boş verin. Böylesi daha iyi. Allah uğursuzlara denk getirmesin.